Recep Tayyip Erdoğan'ın görevlendirdiği generallerin yaptığı bir darbe kalkışmasıdır.
Acziyet, başka bir şey değil. Yazık, çaresizlik bu. Çünkü milyonların şahit olduğu, yaşadığı bir ana e, bir kişiliğin, bir karakterin böyle bir e, yorumda bulunmasına ben üzerine durmam bile acziyettir. Bu şu anlama gelir, o geceyi yaşayan milyonların aklıyla alay etmektir bu. Başka bir şey değil.
Böyle bacak bacak üstüne aldı. Bay Kemal kahve içiyordu. Kör müyüz biz ya?
Görüntüler de var. Görüntüler de var biliyorsun.
Ona bir de yer verdi.
Nasıl milletle alay ediyor? Yani bu millet kendisiyle alay ettirmez. iki bin yirmi üç seçimlerinde reis gümbür gümbür bizimle birlikte tekrar iktidara devam diyeceğiz.
Evet,
Bunlar, bunlar sadece her zamanki gibi komplo teorileri onların. Onlar hiçbir zaman vatanını sevmediler. Vatanını seven bir insan on beş Temmuz'da kesinlikle meydanda olması gerekirdi.
Havaalanı kavşağına kadar.
Siz, siz ikiniz mi gittiniz sadece?
Evet, ikimiz gittik babamla.